Ama tabii yeni.
Yok, yemek yiyor. İdrarını yapıyor değil mi? Kusma falan yok.
Aynen aynen, yok yok, kusma falan yok.
Ya muhtemelen
Az önce gittim yine damlasını aldım. Damlasını.
biraz soğuklar başladı. Sancı başladı artık. Sancı yapıyor bağırsak.
He, şişkinlik var sanki karnında.
Böyle vardır vardır. Yapar. Çok gidiyor belki sancı başlıyor yani.
Ya ben aslında kız kardeşime söyledim. Kumunu e, banyoya koy. Çünkü balkonda kumu.
Hı hı.
Hani şey yapmasın. Çok havayla temas etmesin dışarı havasıyla. Dur anneciğim.
Yok. Sıkıntı olmaz.
Bu karma aşı ikide birdeki gibi reaksiyon gösterir mi?
Gösterebilir.
Hı.
Bayağı bir ateş falan çıkmıştı çünkü.
Çıkar çıkar yine çıkar.
Hadi ya.
Çıkabilir yani. Yüzde beş ihtimal ama çıkabilir. Gel. Bakayım bir. Bakayım buraya ne yapmışlar. Bakayım bakayım.
İyi bak vallahi.
Oy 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 oy. Ay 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 ay. Aferin sana. Aferin sana. Akıllı çocuk. Akıllı çocuk. Topak çocuk. Düştü, düştü hemen. Düştü. Tamam, çok geçmiş olsun.
Kilosu falan iyi midir acaba?
Bakalım tabii. Kilosuna bakalım.
Aynen. Hatta mavinin de bakarsanız ona sevinirim.